Anne, uyuyamıyorum. Bana masal anlatsana.
Ne anladım? Bir varmış, bir yokmuş.
Evet.
Bir tilki varmış.
Hı.
Acaba ben ne yiyebilirim?
Hı.
Demişler ha, tilkiye demişler ki tavuk yer misin?
Hı.
Ana, o benim sorunum demiş tilki. Elbette yerim. Tavuk oğlu da yenmez mi demiş.
Hı.
Buyur demiş tilkinin biri. Sen bir git, ben senin peşinden geleceğim demiş.
Hı hı.
Tilki o sıra geliyor geliyor pünlüğün ona dayanıyor. Meh meh edincikleri geriden yavruları devam edip geliyor.
He.
Vay, bakıyor ki orada tavuk kalabalık. Bir çığırtı bir bağırtı pünlükten aldığı gibi yavrularına diye ki siz de kapında gelin şapırada diye ben gideyim diye. Anaları o zaman oradan gideketleri yavruları da oradan kapamıyor, anaların peşine düşüyor.
Hı.
Analarından almaya uğraşayım mı bilmiyorum, anaları verdi mi? Analar da çok acımış. Yavruma versem ben acım. Vermesem yavrularım da aç.
He.
Az buçuk paylaşalım bari demiş anası. Gene ana yüreği, ana ciğeri.
Evet, güzel.
Ha, öyle olmuş.
Devam.
Öyle paylaşmışlar işte. İşte uyku da ne yapacağım? Uyku geldi bedene demiş. Değil mi kurdum gödene?
<laughs>
<laughs> Üfle uyu uyu. Hadi gözleri yum ağlama. Ağlama uyu. <laughs>
Şey bir daha söylesene.
Ne?
Neydi o <laughs> geldi bedene? O nasıl?
<laughs> Uyku geldi bedene.
<laughs>
Deh mi vurdum gödene?
Göden ne anne?
Göden daha ırmaklarda fakir fakir eder. Kurbağa. <laughs>
Kurbağacık.
Ha.
<laughs> Ay Allah'ım ya, gözümden yaş geldi.
İşte
Ya o nasıl bir masaldır ya?
ben öyle masallarım. Ben öyle biliyorum. Bak.
Başka masalın yok mu? Sadece o kadar mı?
Başka masalda ne bileyim kanun şey.
Mesela bana kül kedisini anlatabilir misin anne?
Kül kedisini ben nasıl anlatayım? Kül kedisi ne yapar, ne der, ne bileyim ben.
Kimin peşinde dolanıyor mu?
Kül kedisi de neyin peşinde dolanıyor biliyor musun?
Hı.
Farelerin peşinde dolanıyor.
Kül kedisi, emin misin?
Aa, Allah ne o nereye dolanıyor? Ben ne bileyim ya kül kedisi.
He.
Onu bilemiyorum doğrusu. Onu bilemiyorum.
He.
Ama kediler farelere dolanıyor.
Uh. Hı.
Eve gelirse onu kapacak.
Gelmezse dışarıda gözetleyecek, av yapacak.
Ha.
Onlar da açlık grevi.
<laughs> Açlık grevi.
Ha, onlarda da açlık grevi var çünkü tutarlarsa yiyecekler, tutmazlarsa acaba evin kapısı açılsa evden bir şey almayı isteyecekler. Ha, evde de sahip varsa kapıda miyavlayacaklar, bize yemek veriyor diye.
Hmm. Anne şimdi evde fındık var ya.
Ha var.
<laughs> Fare geliyor mi?
Yok. Gelirler de kapıda kediler bekliyor ya.
Hmm. 3 tane nöbetçi var kapıda.
Ha dört tane.
<laughs> 4 tane.
Dört tane, dört tane, dört tane asker bekliyor. Sen ne diyorsun?
Sen o askerlerini yine besliyor.
Onlara ben ne bileyim ben gidiyorum kaymakamlığa başvurdum. 60 milyon bir un çuvalı, 25 kiloluk un.
Ay.
Yarısını kedilerim yiyor, yarısını da biz yiyoruz. Öyle bir geçim sağlıyor. En önce sabahları kedilerim sabahtan yüzümü yurum, evuzu besmele çeker.
Hı.
Kapıyı açarım. Ana kedilerimin dördü de kapıda. Ben de seviniyorum o zaman. Bir dilim ekmek alayım. Herkese birer parça.
Ha.
Onları doyuruyorum. Geliyorum eve işimi görüyorum. Ne yapayım?
Ha, hiç onlara kızıyor mu?
Kızıyordum ama şimdi. Kaybolurlar diyorum. Korkuma değmiyorum.
Niye bir tanesi kaybolmuş benim Giresun'dan gittim?
O burada şimdi. O burada.
<laughs> Burada.
Kaybolmadı. O burada. Hemen peşime düşüyorlar. Ben
Nasıl peşiyen düşüyor?
8 çocuk anasıyım.
Ha.
3 tanesi gitti öteki dünyaya. Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Mekanlarını cennet etsin Allah'ım. Cennetin köşkünde zaktı. Onlar da ben ne bileyim bir çocuk peşimden ağlayıp da arkam sıra gelmedi. Bu kedileri ben <laughs> doyuruyorum. Hele de Giresun'da kedi var. Allah muhafaza.
Benim kedim.
Ben orduya geçsem yürüme gidiyorum diye yarı yola da geçsem ya arabaya biniyor. Ha, öyle bir hal var kedilerde, bilmiyorum. Niye geziyorlar ben de bilmiyorum.
Ay. İşte seni o kadar seviyor aslında. Aynı bağ benziyor.
Sevindiklerinden mi artık gezme hoşum mu bilemiyorum Nurşin. Ben onlara diyeyim ben bir, o kadar çocuktan diyeyim bir çocuk peşime düşmedi. Yanım sıra gitmedi diyeyim. Geçen gece hastaneden geliyorum.
Ha.
Arabadan indim. Kedi yolda beni bekliyormuş. Yine Giresunlu kedi. Ay gözüm.
<laughs>
Bacaklarıma tuha tuha eve geldim. Ne yapayım?
Ne güzel işte seni yalnız bırakmıyor.
Ha bırakmıyor.
Bugün şeye gittim bahçeye video çekmeye.
Geliyor.
He?
Ama geliyor.
<laughs>
Adam bacaklarına bacaklarına tokar.
Vallahi bacaklarıma dolar. Kuyruğunda dimdik yine dikiye.
Ha, çok yağcı.
<laughs> Çok yağcı.
Çok yağcı.
Ay Allah. Sahibine çekermiş.
Zühtülere götürdüler mi? Gezeyim mi?
Ha.
Bu Furkan köpek ağaca çıkartmış. Onu köpek durgada ağaca çıkartmamış.
<laughs>
Bunu da Furkan ağaçtan almışmış. Kedi cimriklerini bu boğazının <laughs> buralarına doğru takmış.
Furkan'ın mı?
He.
Ana. <laughs>
Kediyle konuşurdum böyle. Bırak ya dedi. Tuldular dedim. Köpek ben de iyilik yapıyorum dedi.
Hı.
Köpek dedi ağaca çıkarttı dedi. Ben de iyilik yapayım oradan alayım dedim dedi. Köpek, kedi dedi. Taktı cimriklerimi boğazıma dedi. Öldüyse de gözüm görmüyor daha.
Onu öldürürüm ben kedime yanaşmaya kalkışmasın.
Yok. Kendini öldürdü ki.
<laughs>
Öyle oldu işte kediler. Ne bileyim.
Oh, iyi evin hoca fare de girmiyor. Ha, bahar da geliyor.
Yok.
Daha hiç girmezler.
He aynı. Aha bu sıra onlarda bir uyku uyuma var. Ne ben bilmiyorum.
Kedilerde mi?
Kedilerde.
Mart ayı geliyor. Mart ayı geldi ha zaten anne.
<coughs> Bilmiyorum.
Aslında hiç uyumamaları lazım.
Uyuyorlar. Bilmiyorum. Sağda bir köpek <laughs> elimi getirmiş. Oha yemek verirlerse kediler herhalde orada istifade.
Ha şimdi tavuk bacaklarını verdim. Kediler kapış kapış yediler.
İşte onlar bilmiyorum ben. O bir rahatlıkları var.
Şeyi daha bahar geliyor. Daha yavaş yavaş kıştan çıktılar.
Kız dışarıda hepten sahipsiz kediler. Yumak gibi. Ben öyle yediğime göre böyle besliyormuş. Van kedisi gibi olmuyorlar. Niye öyle olmuyorlar ben bilmiyorum.
Van kedisi gibi. Çünkü sen onlara arada bir kızıyorsun. Güceniyorlar sana.
Ben kızmıyorum daha kızmıyorum.
Kızmıyor.
Kız hiç ses etmiyorum daha.
<laughs> Hiç.
Bu bana emme avlu ataş. Kurban olduğum Allah'ım ya. Sabahına kalkardı kapıya çıkardın yüreğim yaralı.
Niye?
Kedilerle çekişiyorum ben diye.
Ne diyor onlara?
Çekişiyor. Geldiniz kapıya diye, ettiniz şöyle diye, yaptınız böyle. Anam Mehmet deme daha deme. Deme Memulu deme kedilere deme.
Hmm.
Geliyorum ben ekmek veriyorum, yediriyorum.
Sen babama ne de biliyor musun artık bu saatten sonra?
Ha.
Yaşı artık 70'i geçti ya.
Ha geçti.
Sobaya odun vur Mehmet'te. Çorabını oraya çıkartma Mehmet'te.
Diyemem mi?
Kaşığı doğru yala Mehmet'te.
Ay yok yok yok. O yapacağını yapıyor.
Sen onu sürekli kumanda et arkasında.
Ay yok yok.
O niye biliyor musun? Sadece konuşuyor artık. Konuşması kalmış. Bırak o kadar da konuşsun.
O konuşuyor zaten ben diyemiyorum ki.
Sen hemen çekiş diyorsun babamla.
Ya çekişmesem de kanırmışım.
Hı.
Hepten harmandaki ot, harmandaki <laughs> saman. Evde dana eskiden dana oluyordu evde bağlanıyordu.
Hı.
Öyle bir şey de yok ki oraya süpürsem de oranın altına geçsen dananın altına. Götüremiyorum kupürü ki ben daha ne bilmiyorum ben.
Niye dışarıdaki pislikle mi geliyor eve?
Şu al.
Zaten bu katları buraya gübürler yapıştı. Yapıştı ya. Allah Allah.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim. İşte erden kaza çıkardı işini. Ey onda şöyle. Öyle toz dökülü mü?
<laughs> Öyle öyle öğrenmiş.
Dökülmez.
Niye? Bunca yıl öyle kabul etti. Şimdi mi dokunuyor?
La yine kabul ediyorum ama la vurma diyorum, vurma.
Ha.
Çamaşır silkiştiriyorum şöyle çırp dökülü uzaktı diyorum. Yok.
Süpür kağıt ayaklarını sen süpür.
Senin diye evin ocağın gübür olmayacak diye. Hiç olmasın
İşte ne yapacaksın ne yapacaksın? Artık öyle idare edeceksin onu, o da seni öyle idare ediyor.
diye.
O da seni bir yerlere gidiyorsun diye kızıyor.
Geride.
Ne evde niye tek bırakıyorsun adamı?
La Allah'ım adamı ısıcak sobanın başında. İyi ki bunalayım ya kanun. Ben uyuyacağım kanun. Siz git bana. Allah.
Sen bırakıyorsun gidiyorsun komşuların yanına.
Ben hemen geliyorum ama hemen geliyorum geri.
Adam
Abi konuştuğum kadar bir kalmayayım ki ya. Allah Allah.
çayı veriyor ona. Ne diyorsun ki tamam sen iç ben gidiyorum az 2 dakika nefes alayım geliyorum diyor. Ya kursinin oraya iniyorsun ya Arifelere gidiyorsun ya Gurnamiyelere doğru uzuyorsun gidiyorsun. Adam da sıkılıyor burada. Sen de geç gelince çekişiyor.
Düne kadar günahmelere hiç de gitmedim. Dün bir tek de dün gittim.
Bir tek dün mü gitti?
Ha.
Ha iyi.
Süt götürdüm.
Ha. İyi hadi bari bir daha masal anlat da bitireyim haydi.
Ne anladım ya?
<laughs> Masalım mı bitti?
Bitti.
Tamam. O zaman öp beni de hadi bitsin. <laughs> Ben de seni öptüm.
Tatlı kızım.
Tatlı anne.